Arkadaşlar cümleten hayırlı cumalar.
Alo. Fabrikada mısın Bayram?
Çubuk'tayız, Ankara Çubuk'tayız.
Vallahi.
İsmail abinin kuşlarından alacağız.
Ee, şey ya. E, bir arkadaşlarla geldiydik de kuşları verecektim. Ee, bu oturma yerinin anahtarını diyecektim ya.
Kendisi kalp ameliyatı olmuş. Şöyle beslediği güzel temiz, aşağı yukarı neredeyse
Boş ver oturmayın İsmail ya.
Buradayız şimdilik bakalım. Takkalıyı uçurduk da.
hep aynı kan kuşlarından var.
E, iyi tamam.
Nasip olursa bunları size akşamleyin getireceğiz.
Aa gelmiş burada kavat. Ya bunlar yarım kaldı. Yine.
Hep yarım kaldı değil mi?
Ha.
<clears throat> Arkadaşlar bakın.
Yani ben e, e, ameliyat olunca hepsi yarım kaldı.
Dumanlar aynı kan, duman killer aynı kan değil mi abi?
Evet, işlerinde ayrı olarak bir tane takka perçem gök var.
Ala var.
Ala var.
Bu ne? Bu oyunlu mu?
Bu da oyunlu bak.
Dişi mi erkek mi o?
Erkek.
Ne güzelmiş ya. Buranın çoğu sökük herhalde değil mi İsmail abi?
Tabii tabii. Hazır kuşlar yani.
He. Ne zamandır uçmuyorlar?
Üç aydır uçmuyorlar. Ben ameliyat oldum.
Evet.
E, kalpten bypass olduğum için daha yeni dışarı çıkıyorum.
Allah şifa versin.
E, onun için kuşlar uçurulmadı. İlgi e, istiyor.
Evet.
E, burada bir arkadaşım sadece yemini suyunu verdi, kapattı.
Evet. Şimdi buranın hepsini alacağız değil mi abi? Burada yavrusu çıkmış.
Bir, bir çift yavrusu çıkmış oyunsuz var.
Bir şey. Evet.
E, damızlığa bıraktım. Onların, onları da verecektim ama yavrulara yazık olur şimdi.
Olmaz olmaz.
Götürdüğümüz zaman yavrular ölür.
Evet.
Yani başka bir yerde bakmaz. Daha yeni e, ilk yavruları çünkü.
Evet.
Bakmamış. Tam olarak.
Kırmızı boncuklu duman kirli yatmamış, onu uçurabilirler diyorsun.
Evet evet.
Bunlardan başka oyunlu var mı İsmail abi? Hangileri mesela uçurabilecek tarzdaki?
Hangileri uçurabilecekleri bak. Şu mavi boncuklu bir tane erkek. Bu biraz şey de uçar, o da uçar yani.
Hop. Uçar diyorsun. Mavi boncuk.
Kalktığı zaman uçuyor.
Genç değil mi onlar hep?
Evet genç daha yav, yavru alınmamış. Yavruya kusmamış kuşlar bak. Bu, bu da uçar.
Evet.
Ondan sonra şurada bir tane daha. Şu.
Evet. Hep idman vereceğiz bunlara.
Hep idman verilecek kuşlar bunlar yani.
Evet abi.
Biz sadece şu akkuyruk oyuncu işlerinde o da taklayı çevirdi.
Hmm. Hmm. Duman killer.
Tamam sen saat ne bileyim on iki buçuk gibi bir ara.
Hep sökük.
Bu da sökük yani. Hepsi sökük bunlar.
üç aydır İsmail abi ameliyat ve ameliyat öncesi durumu olduğu için uçmamış, yerde kalmış kuşlar arkadaşlar. Genç kuşlar değil mi İsmail abi?
Genç genç hepsi daha yaşına girmedi yani.
Hepsi yaşına girmemiş genç.
Zor vallahi. Daha buradan
Daha
Nefeslendirilecek ama kitap gibi de kuşlar arkadaşlar.
ha, hangisi o?
buradan gelecek.
Ha, bu.
Genel itibariyle bunlardan uçarken ne yapıyorlardı İsmail abi kuşlar? Nasıldı durumları?
Valla üç metre, üç metreden e, biraz daha yukarıdan başlamışlardı kuşlar.
Hı. Evet.
Dumanlı kirlileri sadece babası e, oyunsuz.
Hı.
E, baba bu.
Baba bu mu? Hı.
Baba bu. Öbürleri e, hep kendi yavruları.
Uçup oynayan değil mi kuşlar?
Uçup oynayanlar.
Evet.
Hepsi başlamış kuşlar.
Uçurucular için arkadaşlar güzel bir kümes.
Kaç tane var İsmail?
<clears throat> iki, dört, altı, sekiz, on, on beş tane yakın buradan kuş alacağız arkadaşlar. Dumanlılar bir soy, dumankiller bir soy.
Boş gibi oğlum o. Rengi bembeyaz.
Şekilleri, şemalleri güzel, bayağı da sağlıklı kuşlar arkadaşlar.
Arap'tan bir tane duman düştü.
Gerisini verecek.
Şu erkek falan çok güzelmiş bakın.
Nerede? He? Hepsinde. Ha. Beş altı tane daha. Bayrak dört tane alacakmış. İki tane daha.
Arkadaşlar akşamleyin dokuz buçukta şey pardon dokuzda yayınımız olacak. Allah'a emanet olun, bu kuşları sizlere çıkaracağız. Güzel hayvanlar var. Besleyicilerin, uçurucuların değerlendirmesini tavsiye ederim. Allah'a emanet olun dostlar. Kuşların babası. Bu değil mi abi?
Evet.
Meziyet olarak nasıldı bunlar İsmail abi?
Bunlar üç metre, dört metreden alır.
Hı hı.
yirmi metre, yirmi beş metre. beş altı takla yürürler.
Oyun. Oyun sergileyen güzel kuşlar bunlar. Bu dumanlı kirli erkeğin eşi hangisi abi? Babanın.
Onun eşi e, başkasındaydı. Onu verdik.
Şu an eşi yok.
Şu anda eşi yok. Emanetti.
Evet abi. Burada uçan var mesela şu an. Hazır mesela böyle hangisi uçan?
Uç, uçan var. E, dumanlı kirli takkallardan kırmızı boncuklu uçuyor. Bir tane de şu e, kuyrukları tam olan bir dişi var.
Hı hı.
O uçuyor.
Dumanlı kirlerden mi?
Evet.
Evet.
Uçtu mu? Üç tane çıkmış.
Bu dişi neyim? Abi sen buna çok övünüyorsun.
Bu beyazlarla dumanların kırması. Bir zamanlar ben YouTube'da uçurduğum bir beyaz kuş vardı.
Beyaz perçemli mi diyorsun?
Beyaz perçemlilerden.
Meşhur.
Yani ben rahatsızlandığımdan dolayı uçuramadım bunları.
Aha.
Böyle yarım kaldı. Hatta daha baş kanadını da atmamış bile.
Baş birde.
Baş
Hızlı nasıldı bunun meziyeti nasıldı?
çok güzel, çok hızlı, e, çok seri.
Çok seri başladı diyorsun.
Ama şu anda yarım kaldı.
Tamam abi.